Sıfır parayla nasıl mı gezilir? Çok da güzel gezilir yani. Gezilmez diye bir şey yok. Şu an cebimde, cüzdanımda, banka hesabımda hiçbir şekilde param yok. Zaten parası ayrı tabii ki, onu harcamıyorum asla. Çok fazla yol gelmedim. Allah suyum bitti bitecek. Gıdım gıdım içmeye çalışıyorum. Tam 450 kilometre yol kat edeceğiz. Eskişehir'e gidiyorum. İzmir'den Eskişehir. Umarım bir an önce giderim. Çünkü hiç param kalmadı. Yiyecek bir şeyim de yok. Suyu da artık isteyeceğiz. Çare yok. Woo! Yollarda en sevdiğim şey bağıra bağıra şarkı söyleyebilmek. En sevdiğim şey o. Sıfır para. Suyum şu kadarcık kaldı. Eyvah eyvah. Umarım bir benzinlik bulabilirim. Şeyi unutmuşum. Bir tane noodle'ım olacaktı. 19-19. Ben hala İzmir'den çıkacağım. Yok abi yok, durmuyor araç. İleride benzinlik var. Yani burada bir arkadaş var yabancı. Hani gerçekten hani gerçek bir gezgin ya bence. Yani çünkü hani otostopun kuralını biliyor en azından ya. Hani ben geldi hani yakınımda değil de uzağımda otostop çekmeye başladı ve arkamdan başladı. Hani yanımdan geçti, selam verdi. Şimdi iyi şans, bol şans deyip benzinliğe doğru geçeceğim. Benzinlikten artık araç bulmaya çalışacağım. Good luck. Şimdi benzinlikteyim, çayımı içtim, yemeğimi yiyeceğim. Sonrası da zaten malum. Araç bulabilirsem bulup gideceğim. Bulamazsam karşı tarafta da bir tane benzinlik var kapalı. Oraya geçip çadır kuracağım. Ya da burada mescide müsaade ederlerse mescitte kalırım. Hiç çadır kurmadan. Ki benim için o daha iyi olacaktır. Hani saat şu anda 10'a çeyrek var. Eğer araç bulabilirsem giderim. En azından Salihli'ye kadar. Salihli'de bir tanıdığım var zaten. Gidemezsem de burada sabahlayıp sabah çok erkenden işte 6 gibi 7 gibi falan kalkıp bir an önce Eskişehir'e gitmek istiyorum. Zaten yarın Perşembe, Cuma, Cumartesi de geliyor malum. Tam yoğunluk vakti, tezgah kurulacak bir vakit. Bakalım artık hayırlısı, bilmiyorum nasıl olacak. Günaydın. Çadırımı mecbur olarak buraya kurdum. Dış tenteyi kurmadım çünkü hani uyanamazdım. Dış tente güneşi geçirmediği için bir şekilde uyuyayım dedim. Saat 7.30'da uyandım. Anca yarım saatte anca kendime gelebildim birazcık.
Gerçi biraz üşüdüm, yoksa kendime gelemezdim de. Neyse bakalım artık, umarım şimdi öğlen saat 1'de Kütahya'dan Tokat'a gidecek birisini buldum internette. Yani otostop grubunda. Saat 1'e kadar Kütahya'da olursam Eskişehir'e kadar eşlik edeceğim ona. Ama yetişemezsem otostopa devam. Tam da benzinliğe kurdum çadırı. Burası benzinlik de kapalıymış şansıma. Yani kapatmışlar. O konuda birazcık şanslıyım. Bakalım gidebileceğiz mi? <laughs> Bir an önce gitmek istiyorum Eskişehir'e, deli gibi uykum var ya. Bu nasıl bir şey ya? Hani yola çıktığım iyi oldu, iyi geldi bana. Özledim mi? Özlemişim ya valla. İşte zorlanmayı, gidememeyi, otostop çekmeyi, yürümek hariç her şeyini özlemişim. Tabii bir de yükümüz hafif olsa çok daha güzel olacakmış ama yapacak bir şey yok yani bir şey. Of! Bir an önce şu Eskişehir'e gitmek istiyorum ya. Öğlen oldu neredeyse ya. Sıcaklıktan başıma başıma vuruyor. Yanıyorum. Şimdi Kemalpaşa'dan bir tır aldı beni. Kula'ya kadar bıraktı. Kula'nın gerisine. Oradan bir 5-10 dakika otostop çektim. Bir araç daha aldı. Kula'nın çıkışına bıraktı. Yani yol çok güzel geçiyor aslında ama bakalım nereye kadar varabileceğiz. Yani Eskişehir tam hedef noktam şu an. Hani Eskişehir'e gideceğim dedim bugün yani. Ama bakalım belli de olmaz. Kütahya'ya eğer saat 1'e kadar varabilirsem Kütahya'dan bir araç var. Otostop grubundan gördüm. Kütahya'ya varabilirsem ne ala, varamazsam otostopa devam. Saat şu an 11.30. Saat 1'e kadar vaktim var Kütahya'ya varabilmek için. Çok bir yolumda kalmadı aslında Kütahya'ya ama. Tam bayılmıştım ki ablam imdadıma yetişti. Tam uyuyorken geldi. Sağ olsun kliması da açıktı zaten. Suyuydu, işte kahvesiydi, ikram da etti. Video çekmezsem olmaz dedim. Hayatımı kurtaran bu ablaya. Herkese de ders olsun. Erkekler bile hani almıyorken otostopa bir kadının alması hele böyle bir ülkede yani kolay olması gerek. Abla gerçekten benim hayatımı kurtardı. Hani yanında pek fazla şey yapamadım ama hani en son şeyde hani otostop çekiyorken işte size de gösterdim o. <laughs> Onun az ilerisinde bir gölgelik vardı. Hani dedim oraya geçeyim. Güneş başıma vurmasın ki vurmuş haberim yok. Gölgelikte biraz otostop çektim. Araçlar hızlı geçiyor. Hani müsait duracak yerleri var ama hızlı geçtikleri için alma ihtimalleri bir tık daha düşük oluyor. Hani biraz ümidim kesilmişti ve hava hayli sıcaktı. Hani 40 derece kadar vardı. Ve o hava beni baya baya bunalttı. Bir de hani arabalar geçiyorken rüzgar da vuruyor. Ama serin değil, sıcak vuruyor. O da beni bunalttı. Zaten hani 2 gündür adam akıllı uyuyamıyorum. Hani dün gece mesela saat kaçta yattım? 2.30 gibi yattım. Sabah da 7.30'da kalktım. 5 saatlik uyku. Hani bir de uykusuzluk da olunca tabii bir de sabah ne yedim? İşte 3 parça şeyimiz vardı, gofretimiz vardı. Pekmezle birlikte onu yedim. O yüzden hani bayağı bir bayılmam gayet normal yani, ben öyle düşünüyorum. Tabii ondan önce birisi bir tırcı almıştı beni. Oradan da bir, o da sağ olsun Red Bull'la bir tane kek ikram etti. Bayağı bir beni tuttu. İşte orada da bayıldım hani. Ben dedim en iyisi gözlerimi dinlendireyim yoksa bayılacağım yani, gerçekten gerçek anlamda bayılacağım. Felaket bir sıcak vardı çünkü.
I don't wanna fight anymore. Just turn around and leave me. The tear in my eye drops on the floor alongside my spear. My knees are drenched in the blood.
Zaten bir gün bok yolunda öleceğim ama nerede nasıl olacak bilmiyorum. Yani bu tünelin içinden yürümediğim kalmıştı. O da tam oldu sonunda. Arabalar vızır vızır geçiyor. Ya şu Eskişehir'e varamadım ya. Kafayı yiyeceğim. Delireceğim. Ya az kaldı ya. Vallahi billahi delireceğim. Az kaldı.
Gördüğünüz ambulans bana geldi. İlk önce polis geldi. Daha sonra da <laughs> ambulans geldi. Kan şekerime falan baktılar. İşte tansiyonuma baktılar. Dedim hani durumumu anlattım. Dedim böyle böyle gezginim. İşte sıfır parayla çıktım vesaire. İzmir'den geliyorum. Eskişehir'e gitmeye çalışıyorum. Bir şeyler yemen gerekiyor falan dedi. Dedim farkındayım zaten. Şekerim tam sınırda. Biraz daha düşse işte fenalık falan geçirecekmişim, bilmiyorum. Yani bayılacakmışım. Tansiyonum diplerde. <laughs> Hani tövbe estağfurullah. Hani geldiler, bir yandan da endişeleniyorum. Sigortam yok, bir şeyim yok. Şimdi bir de üstüne böyle bir masraf çıkartırlar diye şey yapıyorum, endişeleniyorum. Biraz korktum açıkçası yani. Sağ olsun biraz para verdiler. Şimdi şey yapacağım. İşte şurada bir yerde market var dediler ama nerede? Hatırlamıyorum. Ay, çaprazda maprazda bir yerde. Ay, bayılacağım. Demin şurada az ileride çeşme vardı. Kafamı, kollarımı, ayaklarımı, her yerimi bir suladım. Ama 2 dakikada kurudu. Gördüğünüz gibi. <laughs> Abi nasıl bir sıcaktır ya. Of. Gölgelik bir yer de yok hani. Hani dinlenmem için Allah'tan şurada bir gölgelik bir yer var ama maalesef otostop çekebileceğim gölgelik bir yer yok. Hani dedim belki hani bu tarafta gölgelik vardır dedim de sıfır. Yani sıcak bastıkça artık bayılacaksam ben şurada bayılırım artık gölgelikte, yapacak bir şey yok. Matı serer yatarım vallahi, hiç acımam. Gerçi bugün geç kalktım bayağı. Saat 11.30 gibi falan kalktım. 7.30'a alarm kurmuştum. Dedim bir saat daha uyuyayım, bir saat sonra 8.30'a kurdum alarmı ama <laughs> uyanamadık işte. Sonra bir kalktım saat 11.30, her yerim sırılsıklam terden. Güneş tam benim şeye vuruyor. Hani yanları falan da çekemedim. Ben direkt kurdum yattım hemen. O yüzden hava da almayınca içerisi kanter içinde kaldık. Yoksa şuraya çadırımı kursam güneşliğe hiçbir şey de olmaz vallahi. Yanlardan eser çünkü. Kuru sıcak olduğu için çok pis yakıyor güneş ya.
Bu şifalı sudan da aldım zaten. O çeşmeden suyumu da doldurdum. Vallahi şu büyük olan çeşmedeki su, şu da gazlı olan, sodalı olan su, şifalı su. Dün elimi, yüzümü, saçımı falan bir ıslattım. Bayağı sıcaktı da su. Birazcık da içtim. Biraz zor içiliyor ama yapacak bir şey yok. Şifa olsun. Bu su onun işte Eskişehir'de bir soğutacağım, öyle içeceğim bir de. İnşallah varırım. Bir an önce varmak istiyorum ya. Saat kaç oldu? Saat 3'ü 20 geçiyor. Ne güzel. Tam öyle sıcağı. Yanıyor. İmdat! Siz olun. Uzun yolculuk yapmayın. Ben 6 yıldır geziyorum. Ben bu kadar zorlandığımı hatırlamıyorum ya. Bu kadar açlık, bu kadar susuzluk çektiğimi, bu kadar yorulduğumu, bu kadar çile çektiğimi hatırlamıyorum. Ve bu kadar otostop çektiğimi de hatırlamıyorum. 12,5 saat rekorum oldu. 12,5 saat araç durmadı dün bana. Ambulanslar, polisler, hastaneye gidecektim işte ya. Ah salak kafam. Bir serum yiyecektim, kendime gelecektim ya. İnşallah araç durur. Duran aracı da çekeceğim vallahi. Allah'ıma billahime çekeceğim. Yani buradan da otostop çekebilir misiniz? Onu fark ettim. Çanta şurada kalır. Ben buradan otostopumu çekerim. Abi sinek geldi mi gitmiyor ya. İnsanlardan korktuğunuz kadar Allah'tan korksaydınız daha iyi bir hayat yaşıyor olurdunuz şu anda. Ve tabii bir de insan olurdunuz. Onu da söylememek olmaz. Arkadaşlar şu anda Gazlı köyün ilerisinde bir köydeyim. Kayhan köyü müydü? Kayhan mıydı? Neydi? Her neyse. Ve kebap salonundaki adam beni buraya getirdi. Hani burası direkt bundan sonra şey hani full Eskişehir diye. Hani Eskişehir'e gidiyor. Buradan devam ediyorlarsa diye beni oraya getirdi. Burada şey var. Salatalık malatalık falan yapıyorlar. İşte turşu için buradan Bursa'ya gidiyor. Bursa'daki fabrikaya. Orada da turşu oluyor. İşte toptancılara gidiyor. Toptancılar da marketlere gönderiyorlar turşuyu. İşte marketlerden de bizler alıyoruz. Neyse kaç günde çıkıyor diye sordum bu salatalıklar. 2-3 günde bir çıkıyormuş. Hani full ilaç, full hormon. Hani Bilginiz olsun. Yani ben daha asla marketten alınan bir turşuydu, şeydi almam yani. Full ilaç olan bir şeyi, full hormon olan bir şeyi asla almam. Yani sizin de bilginiz olsun diye bunu söylüyorum size. Muhtemelen şurada az bir şey ileride bir benzinlik var. Benzinliğe gideceğim. Benzinlikte hani muhtemelen sabahlayacağız ya da oraya bir yere çadır atacağız. Sabah sabah erkenden de inşallah gideceğiz. Gidemezsek jandarmaya gideceğim. Jandarmaya gitmiştim. Buradan sabah gel, burada salata fabrika, pardon maden suyu fabrikası var. İşte oradan kamyonculara bindirmeye çalışırız falan dedim. Gidemezsek hani o şekilde gideceğiz en kötü ihtimalle, bilmiyorum. Bakalım artık. Yani bu Eskişehir'e geldiğim bu yolculuk 6 yıldır gezginim. Hani böyle bir şey yaşamadım daha önce yolda. Bu ilk oldu ve son olmasını umuyorum. Yani bundan sonra sıfır parayla bırak yola çıkmayı. Hani 30 kilometrelik yolu bile gitmeyeceğim. Hani ben bugün 5 kilometre yol geldim sadece. O da abi sayesinde. Hani o getirdi beni buraya sağ olsun. Benzinlikte sabahladım. Adamla yaşlı bir tane adam vardı. Biraz işte nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun bilmem ne. İşte burada 2-3 gündür burada mahsur kaldım dedim. Adam bana şey diyor. Biz almıyoruz otostopçu falan diyor. Yolda bırakırız diyor. Hay dedim senin yobazlığını. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben de buraya gelirim ha. Ha gelirim tabi. Çok şey kaybediyorsunuz. Çok şey kaybediyorsunuz ama haberiniz yok ya. Bana mı durdun lan? Bana durdu zannettim de. Yok. Saat 11:45. Öğle sıcağı ufaktan ufaktan geliyor. Daha demin bir araç durdu. Hani durması benim hoşuma gitti. Hani bu taraftan şeye 5 kilometre Ayazini miydi? Ne boktu? Bir bakayım. Ayazini'ye gidiyormuş 5 kilometre buradan. 07 plaka. Hani Antalya'da da otostop biraz sıkıntıdır. Ama yine de durdu en azından. Durmaları benim hoşuma gitti. Hani biraz hani duracak ümidim var en azından. Hani ümitsiz bir şekilde otostop çekmeyeceğim en azından. Onun için mutluyum. Ufak hani bir ümit verdi bana yani bir araç duracağına dair bir ümit verdi. Dün hiçbir şekilde araç durmadı çünkü. Hani götürmeseler de hani duran hiç olmadı. Bakalım hani inşallah bugün gideceğiz.
Hani gitsek iyi olur artık ya gerçekten. Hani enerjim yerinde çok şükür ama hani bugün de gidemezsem yani neyse, vardır bir işte de be hayır. İnşallah o hayrının kıymetini anlarız. Bakalım. İnsanın burnunu tezek kokusu açar mı demeyin. Köy havası açar mı demeyin. Açıyor. Burnum öyle bir açıldı ki hani yani çok güzel bir koku var. Hani tezek kokusu desem yalan olur. Köy kokusu, ağaç kokusu desem yalan olur. Ya tabii yoğunluk tezek kokusu ama hani burnumu açtı ya. Gerçekten hani nefes aldığımı hissettim. Harbiden. Ya arkadaş şurada mı dursam ya acaba? Ya şuradan da pek araba geçmiyor ama. Bakalım. Vallahi bekliyoruz işte, ne yapalım. Sizde ne var ne yok? Nasılsınız? Hiç ne beğeniyorsunuz? Ya bir şey soracağım ya. Neden videolarımı beğenmiyorsunuz? Yorumlarda yapmıyorsunuz? Vallahi kırıyorsunuz beni. Tamam, video her hafta atamıyoruz ama o da telefondan dolayı yani. Yoksa her türlü atarım biliyorsunuz. Çünkü hani bayağı bir video birikti. Hani şimdi Eskişehir'de yurtta kalacağım 3 gece. Yani o sırada işte gündüz akşama kadar işte falan çalışacağım, çalışacağım. Sonra da işte yurda geldiğimde yatmaya, hani oyun oynamak yerine ya da ne bileyim Instagram'da takılmak yerine falan videoları düzenleyip ufaktan ufaktan paylaşacağım. Wi-Fi de vardır diye düşünüyorum orada. Zaten internetim bayağı da fazla. Türk Telekom'a kalmasın diye kendi internetimden de biraz yerim. Ama tabii hızlı bir Wi-Fi lazım bana. Bu video çok uzun sürdü çünkü. <laughs> Hani diğerleri yine iyi de bu video bayağı bir uzun sürdü. Onun farkındayım. Nereden baksan yarım saat olmuştur herhalde. Ve ufak ufak kısaltacağız inşallah. Bakalım artık. Çok da uzun videolar çekmek de istemiyorum çünkü. Ama güzel yani yolculuk. Yani ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım daha önce. Hani bu kadar ağır şeylerle karşılaşmadım. Hani ağır bir duruma düşmedim. En kötüsü bu oldu. Kötünün kötüsü vardır derler. Yani daha kötü ne olabilir diye düşünüyorum. Hani aklımda var birkaç bir şey tabii ama Allah korusun. Hani Allah daha beterinden korusun. Hani en kötü anımız, en kötü yolculuğumuz bu olmasını diliyorum. Allah'tan başka hiçbir şey istemiyorum. Hani Allah daha kötüsünden korusun beni. Hani birkaç gündür <clears throat> hani yollar beni bitirdi. Yedi bitirdi. Hani 2 gündür falan iyiyim ama Hani 2 günden öncesi yani bildiğin ölüydüm ama ambulans geldi, polis geldi. Nabzıma bakıyorlar, işte kalp hızıma bakıyorlar, işte tansiyonuma, şekerime bakıyorlar. Hani şey olarak farkındayım. Hani bilinç olarak yani yani nasıl diyeyim, hani bilincim kapanacaktı yani. Hani biraz daha hani eğer polis ambulans gelmeseydi bu sefer gerçekten bayılacaktım. Hani kendi isteğimle uykuya dalmak değil de direkt pat diye düşecektim, bayılacaktım yani. Yani Allah'tan hani böyle olması gerekiyormuş gerçekten. Ambulanstakilerden sağ olsun cebime para koydular. Direkt markete gidip işte çikolataydı, çubuk krakerdi falan aldım. Hani o beni biraz toparladı. Sonra da işte beni uyandıran abi geldi, beni aldı. İşte Gazlıgöl'e bıraktı. Gazlıgöl'de de işte çorba içtim şeyde, kebap salonunda. Sağ olsun ondan sonra da zaten yardımcı oldu. Şu an cepte 20 lira para var. Gözlüğü nasıl aldın dersen işte normal gölü geziyordum dükkanları mükkanları, tütün var mı diye. Tütünüm yok çünkü. Dün işte şey dedim adama, abi dedim bu yakıştı mı bana? Bir tane daha vardı. Kafesi gözlükten vardı bir tane de. O gözlükte bunun arasında kalmıştım bayağı. Hani alsam hangisini alırım acaba falan diye. Hani şey yapıyorum, hani şimdiden karar veriyorum ki hani yarın öbür gün gözlük alacağım zaman kararsız kalmayayım diye. Neyse işte öyle şey yaptı, alacağım mı falan filan. Durumum yok, şimdi alamam. İşte bakınıyorum öyle falan filan. Biraz sohbet muhabbet ettik. Sağ olsun hediyem mi olsun, bir hatıra olur benden sana dedi. Dedim sağ ol. Aha durdu vallahi. Allah'ıma durdu. Ne oldu? Allah'ıma durdu, billahıma durdu, Allah'ıma durdu. Durdu. İnşallah fake atmaz bana. Vallahi bana durdu inşallah ya. Allah! Allah! Allah'ım sana şükürler olsun. Vallahi şükür. Vallahi billahi. Kaç gündür bu çektiğimi kimse çekmemişti. Vallahi bana durmuş. Adanalı. Ay. Of.
Nereye gidiyorsun?
Eskişehir.
Eskişehir ya.
Sen nereye?
Ben
Eskişehir'den geçiyorum muhtemelen.
aynen. Sen niye diyorsun böyle?
İzliyorum.
At şuraya. Nerelisin sen?
Sivas.
O kapı örtülmedi. Dur, dur. Şurayı it, it oraya. Tamam, çek.
Of. Abi kaç gündür sen neredesin?
Sen neredesin?
Ben buradayım. Çıkamadım. Lanet Afyon'dan.
Efendim?
Lanet Afyon'dan çıkamadım bir türlü.
Evet. Bu çektiğin kamera ne?
Kamera işte YouTube için.
Ha.
Hayatımı kurtaran adamı çekmeyeyim mi? Kaç gündür Afyon'dayım, çıkamadım bir türlü.
Vallahi.
İzmir'den Afyon'a kadar geldim.
Evet.
Ama Afyon'dan çıkamadım. Bayıldım, polis geldi, ambulans geldi, nabzıma baktılar. İşte tansiyonuma, şekerime baktılar. Sıfır parayla çıktım. Sağ olsun cebime harçlık koydular. Hani onlar sayesinde biraz toparlandım.
Evet.
Hani hissediyordum otostop çekiyorken şey diyordum.
Evet.
Hani bir tane araç durdu. Hani sağa dönüyor ama hani yine de en azından ümit verdiler bana.
Evet.
Hani duracaklarına dair.
Evet.
Dedim çıktı çıktı çıkmadı artık pes. Yani atacağım kendimi yolun ortasına, durduracağım yani. Ya da ezecekler geçecekler böyle. Hani dün bunu yapacaktım.
Evet.
Sen nerelisin?
Ben Adana.
Tahmin ettim zaten. Zaten plakadan şey yaptım.
Evet.
Sen nereden geliyorsun?
Ben şu şey var, Alanyurt var.
Hı hı.
Alanyurt'tan geliyor.
Dorse'de ne var?
Efendim?
Dorse'de ne var?
Dorsa'da şey, seramik kili var.
Ha.
Seramik yapılıyor.
Nereye götürüyorsun?
Bilecik Bozüyük. Dekovite diye bir yer var, oraya git.
Ha. Arkadaşlar Eskişehir'de görüşürüz. Çok şükür Eskişehir aracı buldum. Abi tekrardan çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın, anlatamam sana.
Rica ederim kardeşim, neden? Hayatın kurtulmayacak diye bir şey yok yani.
Ne?
İnsan, hepimiz insan oluyoruz yani.
Ya hepimiz insan oluyoruz evet de.
Belki ben de yerinde olabilirdim yani. Çok da oldum yani.
Ya işte hani yerimde olanlar anca benim derdimi anlayabilir.
Evet.
Dün mesela şu, az bir şey geride benzinlik var.
Evet.
Benzinlikte kaldım. Hani adam şey diyor bana. Biz almayız diyor kimseyi aracımıza.
Niye almıyormuş karavanı abi?
Hiç şey yapmadım. Belli zaten dedim aynen. Biliyorum buranın yobaz olduğunu dedim.
Evet.
Sustu kaldı, hiçbir şey demedim.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya dinden çıkacaktım neredeyse ya. Yani kafayı sıyırdım ya. Çok şükür hani Eskişehir'in içindeyim yani. Son merkeze işte 20 kilometre falan yolum kaldı. Çok şükür Afyon lanetli bölgeden çıktık. <laughs> Yobaz bölgeden çıktık. Daha bir medeni bir şehre geldiğim için mutluyum. Şimdi bundan sonra da 25 kilometrede gittikten sonra artık kamerada şey kalmayınca, yer kalmayınca buradan çekiyorum. Yurda geldim, şey yaptım şimdi. Kimlik fotokopisi gerekli olduğu için şuradan gidiş var mıdır acaba ya? Kimlik fotokopisi çekmeye gittim hemen. İşte adam çabuk geldi dedi. Acele ediyorum ben de. O yüzden biraz dinleneceğim. Telefonu power mavru takacağım. Telefonun şarjı biraz var da. Power'ları falan bir takayım, biraz dolsun. Ondan sonra zaten işte biraz dinlenip sonrasında da biraz sağa sola gezmeye çıkacağız bakalım. Artık yetişirsek yetişiriz, yetişemezsek yapacak bir şey yok. Ne yapacaklar, kapıda bekletecek halleri yok ya. Allah Allah. Neyse hadi bakalım. Çok şükür geldim. Çok mutluyum şu anda. Yani enerjim de yerinde.